Burası Kılıç Ali Paşa Camii. Çok büyük bir cami değil diğer camileriyle kıyasladığımızda Mimar Sinan'ın, ama gerçekten şaheserlerinden bir tanesi. Çünkü şehirde yüzün üzerinde Mimar Sinan eseri görüyoruz. Dediklerine göre Kılıç Ali Paşa'ya dönemin sultanı üçüncü Murat ya demiş, sen donanmanın başısın, kaptanı deryasın. O yüzden senin işin denizlerde, karada işin yok. Niye karaya bir cami yapıyorsun? Bunun üzerine bu paşanın da, Kılıç Ali Paşa'nın da denizi doldurup denizin üzerine camisini yaptığı söyleniyor. Ve e, Mimar Sinan'la konuşuyor. Diyor ki Mimar Sinan'a, benim şehirde en sevdiğim binalardan bir tanesi Ayasofya. Ayasofya benzeri bir cami istiyorum. Bu çerçevede de Ayasofya'ya mimari olarak benzeyen, onun gibi galerisi olan bol sütunlu bir cami yapıyor Mimar Sinan. Burası bir külliye olarak yapılıyor. Daha sonra hamamın önünden de geçeceğiz. Hamam hemen yan tarafında kalıyor ve çok başarılı da bir restorasyon geçirdi hamam. Bugün İstanbul'un en güzel hamamlarından biri. Kesinlikle tavsiye ederim görmenizi. Çok ilginç, aslında bir İtalyan, adı Occhiali ve devşirme olunca Occhiali'ye en uygun isim olarak neyi görüyorlar? Uluç Ali'yi. Occhiali oluyor size Uluç Ali. Fakat daha sonra İnebahtı Savaşı'nda gösterdiği zaferden, başarıdan dolayı Sultan ona Kılıç Ali adını veriyor. İsterseniz buradan girelim. Güneşli bir günde camiye girdiğinizde ilk dikkatinizi çeken bu vitraylardan gelen ışık. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var içeride ve muhteşem vitraylar kullanılmış. Vitrayların hemen altında da İznik Çiniciliğinin çok güzel örneklerini görmek mümkün. Burada Kur'an'dan alınma e, sureler e, bulunuyor. Burası Tophane Çeşmesi. Tophane Çeşmesi bin yedi yüz otuzlu yıllarda yapılmış birinci Mahmut döneminin güzel eserlerinden bir tanesi. Aynı zamanda da Türk Baroğu'nun hoş örneklerinden biri. Ve burada baktığınızda barok mimarinin gerçekten güzel desenlerini görmek mümkün. Bakın üzerinde çiçekler, aynı zamanda meyveler, e, bulunuyor. Ve çeşmenin geçtiğimiz yıllarda restorasyonu, e, yapıldı. Üzerinde aynı zamanda şiirlerden beyitler de bulunuyor.
Çeşme'de tabii ki çok sayıda çiçek motifi de var. Lale biliyorsunuz Osmanlıların çiçeği ve laleyi hediye olarak nereye yolluyorlar? Öncelikle Belçika'ya yolluyorlar. Fakat Belçikalılar pek kadir kıymet bilmiyorlar. Daha sonra Hollanda'ya gönderiliyor lale hediye olarak. Hollandalılar akıllı çıkıyor ve laleyi farklı renklerde üretiyorlar. Böylelikle Osmanlı'nın çiçeği bir anda Hollanda'nın milli çiçeği haline geliyor. Bugün de Hollanda deyince aklınıza ilk gelen şeylerden bir tanesi lale. Şimdi gelin isterseniz caminin yan duvarından caminin bir arka sokağına geçelim. Burada gerçekten harika bir tarihi yarımada manzarası var. Öncelikle birinci tepenin üzerinde Topkapı Sarayı'nı, onun arkasında Ayasofya Müzesi'ni ve geride de Sultanahmet Camii'ni görüyoruz. Mimar Sinan aslında çok enteresan, Osmanlı ordusunda e, görev yapıyor. Fakat bir gün ordunun geçmesi gereken e, bir yerde köprü inşaatı yapılması e, şart ve bu inşaatı gerçekleştiren kişi de Mimar Sinan. Böylelikle padişahın dikkatini çekiyor ve kırklı yaşlarının sonunda mimarbaşı oluyor ve Osmanlı'ya bu olağanüstü eserleri yapıyor. Baktığınızda Mimar Sinan'ın en önemli eseri, ustalık eseri olarak görülen eser Selimiye'de UNESCO'nun da Dünya Kültürel Mirası listesine girmiştir. Yani Edirne'deki meşhur Selimiye Camii'dir. Ama şehrimizdeki en büyük eseri ise şehrin en büyük külliyesi olan aynı zamanda Süleymaniye Camii'dir ki İstanbul'un üçüncü tepesini taçlandırır.